Merhaba arkadaşlar. Yamaç'la denizdeyiz. Beni ıslatıyor. Su savaşı oynuyoruz. Hayır. Hayır hayır, ıslatma beni, ıslatma beni. Islatma. Çıp çıp yap bir yandan da, ayakları çek. Oh, nasıl dönüyor bak Yamaç arkadaşlar ya. Bir yandan da beni ıslatıyor. Hem dönüyor hem beni ıslatıyor bu çocuk ya. Sırılsıklam oldum ya. <laughs> Allah tatlısı balığı. Ay. <laughs> Ağzıma kaçtı su. Bende sıra, ben ıslatacağım şimdi, ver. Bana ver. Dur. <laughs> Dur ver. <laughs> Ya ama ben de ıslatmak istiyorum. Yamaç bana vermiyor arkadaşlar ya. Hep beni ıslatıyor bu çocuk. Ay. Tamam.
Dur, tekrar donduracağım.
<gasps> Tekrar dolduruyor. Daha çok suyu olacak. Daha çok ıslatacak beni. Eyvah, yandım. Ya bu tatlısı balığı oldu iyice arkadaşlar. Biliyor musunuz? Nasıl yüzüyor Yamaç?
Geliyor.
Allah Allah. Yukarıya sıkıyorsun. <laughs> Şimdi yukarıya sıkıyor. Yat bakalım, arkadaşlar seni yatarken görsün bir de. Yat. Hayır, babana değil. Yat. Yat görsün arkadaşlar. Yamaç yatıyor Yamaç, biliyor musunuz? Bakın. Oo. Bir daha yat, bir daha. Ay bak, bir yandan da beni ıslatmaya çalışıyor bu çocuk ya. Çok ıslattı beni.
Anne gel benim yanıma. Gel. Gel.
Geleyim mi?
Gel. Ben ıslatmayacağım. Hiç ıslatmayacağım. Islatmayacağım.
Yamaç şu anda numara yapıyor arkadaşlar. Yanına gidince çok kötü ıslatacak beni. Hayır.
Anne gel yanıma.